Herkese selamlar. 2 Ağustos 2022 Salı, bugün bir başka değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ın başkenti Kabil'deki son saldırısını değerlendirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri bu saldırıda El Kaide lideri Eymen ez-Zevahiri'nin hedef alındığını açıkladı. Hatta Eymen ez-Zevahiri'nin öldürüldüğünü açıkladılar bu saldırıda. Saldırıyla ilgili bilgilerden de bahsedeceğim. Saldırının detaylarından bahsedeceğiz bu videoda. Neredeki evin hedef alındığını, o El Kaide liderinin orada olma ihtimalini vesaire de değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak saldırı ne zaman gerçekleşti bundan bahsetmek lazım. Aslına bakılırsa dün akşam saatlerinde ilk olarak gündeme geldi. Orada Afganistan başkenti Kabil'de bir saldırı gerçekleşti. Ancak pazar günü akşam saatlerinde, yani 31 Temmuz günü akşam saatlerinde aslında bu saldırı gerçekleştirildi. Başkent Kabil'de bir eve yönelik saldırı gerçekleştirildi. İlk bakışta evin IŞİD tarafından kullanılıyor olabileceği ve saldırıda IŞİD'in bölgedeki liderlerin hedef alınmış olabileceği ifade edildi. Ancak sonrasında bölgede bir takım insansız hava araçlarının görüntülenmesi, açıklama yapılmaması vesaire ve bunun üzerinden de bir gün geçtikten sonra Amerikan basını yavaş yavaş bunu haber yapmaya başladı. İşte El-Kaide'nin önemli bir isminin, bazı ABD'li yetkililere dayandırılan haberlerde dün akşam saatlerinde oldu bunlar. El-Kaide'nin önemli bir isminin hedef alındığı açıklandı. İşte Amerikan Başkanı Biden'ın bir açıklamada bulunacağı da ifade edilmişti. Ancak Biden açıklamasından önce ABD'li yetkililere dayandırılan birçok kaynak, işte CNN, Fox News vesaire, bunlar yavaş yavaş hedef alınan ismin Eymen Zevahiri olduğunu dolaşıma sokmaya başladılar. Ardından Reuters, ardından Associated Press de yani Eymen Zevahiri'nin hedef alındığı haberini dolaşıma soktu. Ve ardından da ABD Başkanı Joe Biden'ın açıklamasında da Eymen Zevahiri'nin hedef alındığı ifade edildi. Eymen Zevahiri'nin öldürüldüğü ifade edildi. Daha doğru bir ifade, onların ifadesiyle. Şimdi burada biraz baştan gitmek gerekiyor. Amerikan işgali, ABD ve NATO işgali Afganistan'a yönelik, bundan da biraz bahsetmek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun 2001 yılında Afganistan'ı işgal etmesiyle Usame Bin Ladin ve Eymen Zevahiri'nin Afganistan'dan çıkmak zorunda kaldığını biliyoruz. Başka liderler de var, yani El Kaide yöneticileri Afganistan'dan çıkmak zorunda kalan. Bunlardan bir kısmı Pakistan'a geçti, işte bir kısmı İran'a geçti, yakalananlar oldu, Guantanamo'ya gönderilenler oldu vesaire. Ancak iki isim, Usame Bin Ladin ve Eymen Zevahiri, Pakistan'a çıkış yaptılar 2001 yılında. Usame Bin Laden'in Pakistan'ın içlerine kadar gittiğini ve kendi güvenliğini kendisinin sağladığını, kendi ekibiyle sağladığını biliyorduk 2011 yılındaki operasyona kadar. Ancak tüm veriler Eymen Zevahiri'nin Pakistan içerisine gitmediğini, daha çok o kabile bölgesinde, Pakistan ile Afganistan arasındaki kabile bölgelerinde bulunduğunu bize gösteriyordu. Yani bu takım haberler ve araştırmalar sürekli gündemdeydi. Ve bu dönemde de, yani Eymen Zevahiri'nin kabile bölgesinde bulunduğu dönemde de bazı dedikodular ortaya çıkıyordu. Şu hava saldırısında öldürdü filan haberler de ortaya çıkıyordu. Ancak bu saklanma sürecinde, Eymen ez-Zevahiri'nin bu saklanma sürecinde ortaya öldüğüne dair ortaya atılan haberlerin hiçbirisi doğru çıkmadı. Özellikle çok yakın bir zaman, geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam, yeniden öldüğüne dair, hastalıktan öldüğüne dair de haberler çıktı. Ancak bunların hiçbirisi doğrulanmadı. Ardından işte kendisi videolar yayınladı. Haberlerin doğrulanmadığını kendisi de kanıtlamış oldu. Nitekim burada şimdi saldırının gerçekleşmesiyle birlikte, dünkü saldırıdan bahsediyorum, yani 31 Ağustos Temmuz'daki saldırıdan yeniden bir bekleyiş sürecinde aslında herkes, yani Amerika Birleşik Devletleri evet böyle bir açıklama yapması, özellikle Joe Biden'ın böyle bir açıklamada bulunması saldırıda Eymen ez-Zevahiri'nin hedef alınmış olma ihtimali çok yüksek olarak gösteriyor bize. Ama yine de Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle Suriye'de bazı saldırılarda hedef aldığı isimlerin aslında o isimler olmadığının ortaya çıkması son dönemde Amerika'nın bu tarz operasyonel faaliyetlerinin zayıflamış olduğunu da bize göstermişti. Bugünkü saldırı çok yüksek ihtimalle Eymen ez-Zevahiri hedef alınmış gibi görünüyor olsa da yine de buna biraz daha ihtiyatlı yaklaşmakta fayda olduğu kanaatindeyim. Burada biz Eymen ez-Zevahiri'nin eğer ki saldırı gerçekten doğruysa Taliban'ın 15 Ağustos, geçtiğimiz sene 15 Ağustos tarihinde, yani bundan yaklaşık bir yıl önce Afganistan'da yönetimi devralmasıyla birlikte Afganistan'a geçtiğini ve oradan da Kabil'e geçtiğini görüyoruz. Yani aslına bakılırsa buradan Eymen ez-Zevahiri'nin Kabil'de işte Afganistan Taliban yönetimine geçtikten sonra işte bir yıldır Kabil'de olduğunu gösteren pek bir emare yok aslına bakarsanız. Yani burada Kabil'de mi oturuyordu kendisi Taliban yönetimi devraldıktan sonra, yoksa kısa bir süreliğine mi gelmişti? Bu tam olarak bilinmiyor. Ancak 31 Temmuz pazar akşamı gerçekleştirilen bu operasyonla Eymen ez-Zevahiri'nin, El Kaide liderinin öldüğü açıklandı. Şimdi biraz daha operasyon detaylarına girmek gerekirse Taliban sözcüsü Zebihullah Mücahit bir açıklama yayınladı. Saldırıyı doğruladı. Nitekim o saldırının gerçekleştiği saatlerde Amerika'ya ait insansız hava araçlarında Kabil semalarında uçtuğuna yönelik görüntüler servis edilmişti. Şu yanda gördüğünüz gibi ve saldırıdan bir gün sonra Taliban yönetimi, Zebihullah Mücahit Taliban sözcüsü bir açıklama yayınlayarak saldırıyı doğruladı ve bu saldırıyı kınadılar. Yani bunun işte Doha Anlaşması'na aykırı olduğunu vesaire söylediler. Ancak halen daha detaylar ortaya çıkmamıştı. Birkaç saat sonra, yani Zebihullah Mücahit'in de açıklama yapmasından birkaç saat sonra durum biraz daha netleşmeye başladı ve bugünkü halini aldı. İlk başta eve baktığınızda, operasyonda hedef alınan eve baktığınızda çok büyük bir yıkım yok. Yani sadece camların, pencerelerin, yani çerçevelerin yıkıldığını görüyorsunuz. Evde herhangi bir böyle dışına vurmuş çok büyük tuğla yıkıntıları ve barut izi vesaire böyle şeyler görünmüyor. Ve ilk bilgiler, yani bu operasyonla ilgili ilk ortaya çıkan bilgiler Suriye'den de görmeye alışkın olduğumuz bu R9X isimli mühimmatın, yani daha çok işte bu ninja mühimmatı da diyorlar, bıçaklı mühimmat da diyorlar. Yani kinetik yöntemlerle, yani bir patlama olmadan üzerindeki bıçaklar vasıtasıyla hedefini imha eden füze kullanıldığına dair, mühimmat kullanıldığına dair veriler var şu anda. İşte Eymen ez-Zevahiri'nin evin balkonundayken saldırının gerçekleştirildiği vesaire yönünde bilgiler var. Tabii ki bunlar biraz daha zaman istiyor bunların doğrulanması. Ancak ilk bakışta bu mühimmatın, bıçaklı mühimmatın kullanıldığı ve Eymen ez-Zevahiri'nin de o evde olduğuna dair ciddi dolaşıma sokulan haberler var. Tamamen haberler ancak Batı kaynaklı olduğunu da belirtmek lazım şu an için. Bir diğer şey de operasyon. Bu operasyon, yani El Kaide liderinin hedef alındığı operasyon aynı zamanda Afganistan içerisindeki El Kaide varlığının da halen faal ve aktif olduğunu da bize gösterdi. Nitekim geçtiğimiz dönemlerde kısa bir süre önce bundan Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamalarda El Kaide'nin Afganistan içerisindeki faaliyetlerine devam ettiği ifade ediliyordu. Bunu da teyit etmiş olduk. Ve burada biraz şey değinmek istiyorum aslında. Yani bu operasyon çok değişik bir döneme denk geldi. Bunlardan birincisi Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinin, yönetimi devralmasının yaklaşık bir yılı geride kaldı. Bir yılın ardından böyle bir operasyon, böyle bir saldırı gerçekleştirdi Amerika Birleşik Devletleri. Bir de burada Pakistan faktörü var. Yani Pakistan biliyorsunuz son dönemde oldukça ciddi bir ekonomik kriz içerisinde ve geçmiş dönemde de gerek kabile bölgeleri olsun, gerek Afganistan'ın belli bölgeleri olsun, bu bölgelerde Amerika Birleşik Devletleri tarafından El-Kaide'ye hedef alan birçok insansavar aracı saldırılarında Pakistan istihbaratının ABD'ye dolaylı istihbarat sağladığı da biliniyordu. Bu saldırıyla birlikte yeniden gündeme geldi bu olay. Yani Pakistan istihbaratının, ISI'nin Eymen ez-Zevahiri'nin konumuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat sağladığına dair, sağlayabileceğine dair, sağlamış olma ihtimaline dair birçok konu yeniden gündeme geldi. Özellikle son dönemde 1.7 milyar dolarlık bir IMF kredisini bekliyor Pakistan. Çünkü ekonomisi ciddi olarak batık bir durumda ve bunun için hatta geçtiğimiz günlerde Pakistan Genelkurmay Başkanı Amerikan Dışişleri Bakanlığı ile bir görüşme yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam ya Dışişleri ya Savunma Bakanlığı'ydı, bir görüşme gerçekleştirdi ve orada bu kredinin serbest bırakılması için Amerika'dan yardım istendi. Hemen ardından da böyle bir saldırının gelmiş olması, şimdi ben demiyorum burada doğrudan Pakistan böyle bir şeye yardım etti diye ama Pakistan'ın özellikle son ülkedeki İmran Han'ın gidip Şahbaz Şerif'in yönetime gelmesiyle bir yönetim değişikliği yapılmasıyla Pakistan'ın yeniden Amerika Birleşik Devletleri'ne hava sahasını açması ve Amerika ile mecburen de olsa bir karmaşık o ilişki düzenine geçmiş dönemde olduğu gibi geri girmesinin bu saldırının ihtimallerini, ya bu saldırıyı ISI istihbaratı ihtimaliyle gerçekleştirmiş olmasının Yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Böyle olmaya da bilir ama ilk görüntü, ilk yorumlar bu şekilde yapılabilir. Ya çünkü Pakistan'da iktidarın değişmesinin ardından özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile son dönemde çok sıkı bir görüşme trafiği başlamıştı Pakistan'da. Yani bunu özellikle bir parantez içinde şey yapmak gerekiyor, ifade etmek gerekiyor ki geçmiş dönemde Pakistan istihbaratının bu tarz operasyonlarda, bu tarz Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçekleştirdiği saldırılarda ciddi istihbarat sağladığını da biliyoruz. Bir de Pakistan demişken ya Pakistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgedeki en sadık müttefiği olduğunu da ifade etmek lazım. Yani dolayısıyla El Kaide lideri Eymen Zevahiri'nin burada hedef alındıysa eğer gerçekten bu operasyonun Pakistan istihbaratının desteği olmadan gerçekleştirilmiş olabilmesinin oldukça güç olduğunu söylemek istiyorum açıkçası. Ve bundan sonra işte El Kaide ne yapacak? Bundan da aslında biraz bahsetmek gerekiyor. Muhtemelen yeni liderlerini, eğer saldırı gerçekleşmiş ve Eymen Zevahiri bu saldırıda hayatını kaybetmişse yeni liderlerini muhtemelen açıklayacaklardır. Yeni liderler şu an için mesela ilk telaffuz edilen isimlerin başında Seyful Adıl geliyor. Kendisi de zaten Eymen Zevahiri döneminde de ismi zikredilen birisiydi. Onun liderliği devralması. Birkaç isim daha var ancak en fazla telaffuz edilenlerin başında Seyful Adıl geliyor. Onun ardından da başka isimler de var ancak şu anda en yüksek ihtimal kendisi görülüyor. Ancak saldırının detayları, yani gerçekten Eymen Zevahiri orada hedef alındı mı, öldürüldü mü, bununla ilgili detayları biraz daha beklemek gerekiyor netleşmesi için. Ben hemen hızlıca böyle video çekip sizi bilgilendirmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.